Ablam. Hayırdır, ne oldu, iyi misin sen?
Yani yok bir şey, dalgınım biraz.
Belli.
Benim gitmem gerek, sonra görüşürüz.
Abla. Ben aslında seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Abla, bu Şeniz... Abla, bu Şeniz sana niye benim görüntülerimi izletti?
Ne bileyim Ceren, ne bileyim ben şimdi nereden izletti, niye izletti?
Yemem abla. İnandıramazsın beni buna. Ben bir şey tahmin ediyorum. Ya senden bir şey istedi, yapmadın. Ya da sen onunla ilgili öyle bir şey biliyorsun ki seni susturmak için sana benim görüntülerimi izletti.
Ablacığım, ablacığım benim gerçekten işim var, gitmem lazım, sonra konuşuruz.
Mümtaz'la bir ilgisi olabilir mi abla?
Ne?
Diyorum ki bu Şeniz sen Mümtaz'ı öğrendin diye seni tehdit etmiş olabilir mi? Ha? Doğru mu?
Ben senin neyden bahsettiğini anlamıyorum bile.
Yapma abla. Artık yapma. Bak salağa yatıyorsun, sonra kalkmayı unutuyorsun sen. Sen bal gibi de olanları biliyorsun. Şeniz'in Mümtaz'la bir ilişkisi olduğunu biliyorsun. Nedim'in küçücükken onları aynı yatakta gördüğünü sen biliyorsun.
Ne oluyor lan?
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk Seher Hanım. Hoş bulduk da nedir bunlar böyle?
Nedim Bey rica etti. Amcam bir başına dedi. Ondan geldim.
Sağ olun.
Buyurun bir çorba için.
Sonra belki. Şimdi canım hiçbir şey istemiyor Seher Hanım.
İtiraz yok Agah Bey. Yemezsen hasta olursun. Annem pişirirdi bu çorbayı. Rahmet istedi anacığım. Elinin lezzetini bilmeyen yoktu.
Ellerinize sağlık.
Şifa olsun.
Madem öyle, buyurun siz de geçin lütfen.
Sağ olun, ben tokum.
Olmaz öyle şey. Buyurun. Lütfen buyurun.
Sen ne diyorsun iftiracı paçoz? Sen bir daha benim annemin adını o kirli ağzına almayacaksın. Duydun mu beni?
Bana bak. Deli deli bağırıp durma. O ağzını bir topla. Kimmiş iftiracı ya? Ha? İftira olduğunu düşünüyorsan git. Git hadi babana sor. Git babana sor, sana doğruları anlatsın ya da annene sor. Annene sor diyeceğim ama yataktan kalkabilirse tabii.
Kızım parçalarım ben senin. Öldürürüm ben seni, duydun mu beni? Ama ben sana bunun hesabını soracağım Ceren. Şimdi defol git buradan. Defol!
Bana bak Damla. Sizin bu saçma sapan aile olaylarınız beni gerçekten sıktı. Madem öyle, git babana sor. Sana annenin ne kadar namuslu olduğunu anlatsın, tamam?
Namusu senden mi öğreneceğim ben? Sen önce kendi ablana abimle yediğim <laughs> hesabını ver.
O ne demek?
Annemin namusunu diline dolayan şu geri zekalı varoş kardeşine sor bence.